Oo, bakıyorum sağlıklı yaşama olan tutkun tam gaz devam ediyor.
Lezzetliyse sağlıklıdır.
Bir şey çıkmamış Metin'e yaptığınız işlemden. Zeynep söyledi.
Maşallah çenesi durmuyor arkadaşım. Biraz daha az konuşsa daha iyi doktor olacak.
Kızma kızma. Ben ısrar ettim.
Peşime düştün yani. İyi söyle o zaman ne söyleyeceksen. Hadi bozulmamış gibi yapma.
Yo, hiç bozulmamış gibi yapmıyorum. Bozuldum bayağı. Sen niye gelip söylemiyorsun bir şey çıkmadığını?
Henüz çıkmadı.
Ateş. Bak ben senin sırtına çok büyük bir yük bindirdiğimin farkındayım ve bunun için gerçek...
Kendini bu kadar çok önemseme. Senin kocan olmasaydı başkasının kocası olacaktı. Oğlu olacaktı, kardeşi olacaktı, olacaktı, oğlu olacaktı. Mesleğin cilvelerinden biri de bu işte. Hastalıklarla uğraştığımız yetmiyormuş gibi bir de hasta yakınlarıyla uğraşıyoruz.
Tamam, anladım ben seni.
Peki o zaman. Benim çıkıp bir film izlemem gerekiyor şimdi. Bence sen de filmin sonunu bekleyeceksin. Aç mısın?
Sağlıksız beslenmiyorum.
Tantuni, tantuni.
Evet, dosya şu an elimde zaten avukat bey. Tabii ki müvekkilinizin mikroskopları geri almasını istiyoruz. Hayır, kullanım hatası falan yok beyefendi. Tamam, peki. Biz de gerekeni yaparız öyleyse. Emin olabilirsiniz. Bütün avukatlar böyle mi? Sen de mi böylesin? Yani anlayıp dinlemeden.
Dur yavaş. Belki bazılarımız farklıdır. Ne oldu bir anlat.
Şimdi bu avukat beyefendi kullanım hatası olduğunu iddia ediyor. Ya burası hastane. Bu kadar doçent, profesör mikroskop kullanmayı bilmiyor yani. Bana bunu söylemeye çalışıyor şu anda. Ve toplu alım yaptım. Yüksek bir meblağ bu.
Bu dosya bende kalabilir mi? Bir de bir avukat hanımefendi baksın bakalım ne yapabiliyor.
Gerçekten benim için yapar mısın böyle bir şey?
Yaparım tabii ki. Zaten pimpon topu gibi Metin'in Ateş arasında gidip gelmekten başka bir işe yaramıyorum. Bari bir şey yapmış olurum. Ücretimi öderseniz tabii ki.
Tabii ki.
Bol köpüklü, sade bir kahve istiyorum. <laughs>
Afiyet, bal, şeker olsun.
Dolapdere. Bırak elindeki şişeyi hemen buraya gel. Ben de kolonya şişesini kastetmiştim zaten. Tamam canım, hepiniz aynı anda konuşmayın çocuklar. Hiçbir dediğinizi anlamıyorum.
Söylenecek bir şey yok ki.
Diyorsun. Hı. Lokmalarımı saymayı bırakın da ekrana bakın. Bu sizden daha fazla kazanmamın nedeni. Bu hiçbir şey.
Bu da hiçbir şeyin büyütülmüş hali. Sorunumuz.
Olamaz.
Bağırsak kaslarındaki titremeler.
Peristaltizm değil bu. Abdominal epilepsi.
Sorun nörolojikmiş.
Beyninde patlamaya hazır bir bomba var. Leblebi. Bu arada kim hiçbir şey yok demişti? Unuttum gitti. Hı?
Nöronlar etkilenmiş. Bu da nörojen mesaneyi açıklar.
Yeteri kadar nöron ölürse o da ölür.
Evet. Yaygın nöron kaybı. Ensefalit ya da Alzheimer olabilir.
Genç başlangıçlı Alzheimer en kötüsü.
Evet. Adam hemen ölmeyecek ama ölmek isteyecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.